Antalya'da kuyumcu çalışanı Abuzer Atakan Gür'ü tabancayla öldüren sanık hakkında hazırlanan iddianame birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Soruşturma savcısı sanık hakkında kasten öldürme, yağma ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlarından müebbet ve yirmi dokuz yıla kadar hapis cezası istedi. İddianamede sanığın suç tarihinden bir yıl önce de başka bir kuyumcuyu soyduğu ve yakalanmamış olmanın verdiği rahatlıkla maktul Abuzer Atakan Gür'ün çalıştığı kuyumcuyu soymaya karar verdiği belirtildi. Soygunun planlı olduğuna işaret edilen iddianamede suç tarihi yirmi dokuz Ekim'de çevredeki işyerlerinin kapalı olduğu bildirildi. Sanığın başına sargı bezi dolayarak yüzünü kamufle etmeye çalıştığı anlatılan iddianamede bunun da soygunu gerçekleştirdiği kuyumcunun Kepez Devlet Hastanesi'ne yakın olması nedeniyle dikkati çekmemek için yapıldığı kaydedildi. Sanığın susturuculu silah kullanmasının da planın parçası olduğu belirtilen iddianamede soygunda kullanacağı silahtan ses çıkmaması ve çevreden müdahale olmaması için susturuculu silahı satın aldığı, eşkalinin belli olmaması için de gözünün altına yapıştıracağı yapay bir ben satın aldığı belirtildi. Yağmalayıcı altınları eritmek amacıyla internetten altın eritme makinesi de satın aldığına yine iddianamede yer verildi. Sanığın kuyumcu vitrinini indirerek tezgahtaki altınları çantaya doldurduğu kaydedilen iddianamede ardından kepenk kumandasını yanına alarak kuyumcudan çıktığı ve kepengi tam kapattığı belirtildi. Daha sonra evine giden sanığın başındaki sargıyı, soygun sırasında giydiği kıyafeti, kullandığı tabancaları ve çaldığı altınların içindeki imitasyonları çantaya koyduğu ifade edilen iddianamede, kıyafetlerini ise boş bir arazide yaktığı, silah ve imitasyon altınları şelaleye attığı bildirildi. İddianamede sanığın çaldığı altınları eritememesi üzerine İstanbul'a gittiği ve burada eriterek bir kilo yedi yüz gram altın elde ettiği, bir kısmını bozdurarak harcadığı ve Kalaşnikov aldığı tespitine yer verildi. Antalya'ya dönüşe geçen sanığın Afyonkarahisar'daki yol kontrolünde durdurulduktan sonra satın aldığı silahın otomobilinde ele geçirildiği anlatılan iddianamede gözaltı işlemi uygulanan sanığın bunun üzerine suçunu itiraf ettiği belirtildi. İddianamede sanığın Düden Çayı'nda gösterdiği noktada yapılan aramada çanta içinde imitasyon altın, bilezikler ve dört silahın bulunduğu kaydedildi.